Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugünkü gündemimiz borsa. Borsada paramı nasıl arttırdım? Nasıl on katı çoğalttım? Hepsini sizinle paylaşacağım. Süreç nasıl gelişti? Kaç yılda kazandım? Bunların hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım bugün size. Ama ilk önce söylemek istediğim bir şey var. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Lütfen ee, her şeyi dinleyin. Her konuda bilgili olun. Herkesi dinleyin. Ama kendi kalbinizin sesini ilk önce dinleyin. O yüzden benim söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece paramı on kat arttırdım. Şu anda da arttırıyorum. Ee, borsayı yakından takip ediyorum. Yaklaşık bir yedi yıl oldu borsaya girelim. <laughs> Ee, şu an tabii ki büyük miktarlarla oynamıyorum. O zaman da çok büyük miktarlarla oynamadım. Üzülmeyeceğiniz, kendinizi üzmeyecek meblağlar belirleyin. Kredi çektim, oraya attım. Hayır. Bu krediyi ödeyeceksen, bu seni çok zorlamayacaksa, yani bir borcum yok, bunu da öderim. O orada dursun, ona çok güveniyorum, kalpten inanıyorum diyorsan al. Kesinlikle al. Yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim konumuza. Ben paramı hangi hissede çoğalttım? Daha doğrusu hangi şirkette çoğalttım? Siz bir hisse satın alırken aslında hisseyi değil şirkete ortak oluyorsunuz. Onu söyleyelim. Ve o şirketin sizin için değeri, özellikle F K değeri kaç? Bunu bilin. Ee, o şirketi yakından takip edenlerle konuşun. Şu an fiyatı ne kadar? Ne kadardı? Süreç nasıl ilerliyor? Zaten grafiğe girdiğinizde bölümlerde incelerseniz, şuraya da bırakırım. Alt, üst, bir yıl boyunca değerlerini görürsünüz. Ortalama değerlerin ne altına çok iner, ne üstüne çok çıkar. Çıkıyorsa operasyon var derler. İniyorsa yine operasyon var derler. Demezler, battı derler. <laughs> Öyle yani. Lütfen e, evinizi satıp, arsanızı satıp bu işlere girişmeyin. Yatırım tavsiyesi değildir ama intihar vakaları var bunlarla ilgili. Gerçekten e, bu kadar bu kadar üzüleceğiniz paralarla girmeyin. Kendinizi bu kadar yıpratmayın.
Kendinizi sevin arkadaşlar. Boş verelim. Olursa olur, olmazsa olmaz. Biz akışına bırakalım. Evet, ben ne kadar bir parayla girdim? Ne kadar oldu? Bunları merak ediyorsunuz. Bunları tek tek söyleyeceğim ben size. Evet, geliyor. <laughs> Hangi şirkete ortak oldum? Hangileri beni iyiye götürdü? Hangileri beni kötüye götürdü? Bu arada beni iyiye götüren sizi kötüye götürebilir. Beni kötüye götüren sizi iyiye götürebilir. Niye derseniz o şirketin fiyatı düşüktür. Almışsınızdır, çıkarsınız. Satmayı bilmezsiniz. Beklersiniz, geri düşürürsünüz. Tam tersi de yapabilirsiniz. Ama e, zaten bundan kaybediyoruz. Belli bir yere geldikten sonra aldığın kazancını yetmez mi? Bence yeter. Hepimize yetiyor. Al çık. Şu an borsa şu an çok düşüşte olduğu için hepimiz bu mantıktaydık. Keşke çekseydik işte şimdi alırdık. Hissemize hisse katardık. Biraz daha çoğaltırdık. Evet, buna trading diyoruz. <sighs> Önceden bekleme taraftarıydım. Şimdi trading taraftarıyım. Çünkü e, al sat yaparak ve sürekli takip edebiliyorsanız, fırsatınız varsa, bu hissenin düşük fiyatını biliyorsanız ve sürekli yükselip çıktığını görüyorsanız yapabilirsiniz. Gün içinde bile bir hisse eksi ikiden, eksi ondan hatta artı ona bile çıkıyor. Siz neden yapmayasınız? Ama demiyorum ki size paranın hepsini al, eksi onda bas, belki yükselecek. Belki diğer gün gene eksi on yapacak. Bekle, paranın hepsini atma. Diğer günde eksi on yaparsa bir daha biraz daha ekle. Temkinli git. Temkinli gidersen hem maliyetini düşürürsün, hem kazancın çok olur. Şimdi şey diyecekler. Bu kız makyaj videoları çekiyor. Doğum videoları çekiyor. Cilt bakım videoları çekiyor. Ne bilsin borsayı? Ben yedi yıldır takip ediyorum. Ve ben paramı on x yapmışım. Çok şükür arabamı değiştirmişim. Ondan sonracığıma hmm, şu anda trading yapıyorum. Arkadaşlarıma destek oluyorum. Hani yapar, bazıları yapıyor, bazıları yapmıyor diyorum hani. Çünkü hani ben kimsenin karına da ortak değilim, zararına da ortak değilim. Soruyorlar hani ne alalım, ne satalım diye. Gerçekten söylüyorum. Hislerim de kuvvetli, hislerime de güveniyorum. Buradan yürüyorum ben. Seviyorum gerçekten. Hani evet, siz alın ya da almayın diye bu videoyu çekmiyorum.
Borsaya girecek olanlar vardır, borsayı bilmeyecek olanlar vardır. E, borsada nasıl para kazanılıyor bilmiyor olanlar vardır. Bir kişinin bile işine yararsa ben çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, yine araya girelim. <laughs> Yatırım tavsiyesi değildir bu anlatacaklarım. Şimdi söylüyorum. Benim şirketim Sasa. Ben Sasa'da vurgun yaptım. Vurgun derken ee, bana göre vurgun, bize göre vurgun. Büyüklere göre vurgun değil tabii ki. Bizim o zamanlar bundan bir dört yıl önce falan elli bin paramız vardı. Kenarda bankada duruyordu. O elli bini borsaya atalım. Bunu da bize babam söyledi zaten. Hani Sasa yükselecek dedi. Hani güvenir güvenmezsiniz bilmiyorum. Hani size bırakıyorum dedi. Siz de bakın araştırın dedi. Sağ olsun canım babam. Çok seviyorum. Allah razı olsun. <laughs> Katladı paramızı. Bize yol gösterdi. Bizi borsayla tanıştırdı. Bilmiyorduk yani. Bekleyecekti öyle bankada. İyi ki beklememiş. Evet. Ondan sonracığıma gittik, ne yaptık? Hemen borsaya attık. Borsayı bilmiyoruz ama tabii. Dallandırdık, budaklandırdık birazcık. Hmm, tabii yeni insanlardan da fikir alıyorsun falan derken bizim elli bin paramız vardı. Bir şekilde eşim al sat yaptı falan. Ee, bir de Sasa'da bekliyorduk biz. İlk temettü vereceği yıl temettüyü kaçırdık. Biz Sasa'nın yatırımcısı olarak ilk yıl temettüyü kaçırdık. Ben bir gün boyunca ağladım. Saçma ama ağladım. Çünkü sen o şirkette yatırımcısın. O şirketin temettü vermesini bekliyorsun. Ve o şirket de gerçekten hani küçük temettü vermedi o zaman. Yani bin lotun varsa iki bin lotun olacaktı. Biz de ağzımızı ayırdık. Tabiri caizse. <laughs> Öyle izledik. Kaçan balık büyük oldu bizim için. Sonra dedim ki lütfen dedim bu paraya dokunmayalım. Çünkü bir daha böyle bir şey olsa ben gene çok üzülürüm. Dokunmayalım, orada bekletelim dedim. Neyse. Ee, biz o elli bini kırk bine düşürdük. Düşürdük arkadaşlar. Ne yazık ki düşürdük. Ya bu arada elli bin diyorum da elli bin şu an hani az gibi görünse o zamanın parası elli bin. Çok da az değil yani. Ortalama bir para.
Evet arkadaşlar. Ondan sonra Sasa bir yıl temettü verdi. Onu aldık. Mutluyuz. Bir kere kaçırdık. Bir kere aldık. İki katı oldu. Sonra öteki yıl hissemizi gene çoğalttı. Nasıl çoğalttı? Ee, bu sefer iki katından çok daha fazla verdi. İki yıl boyunca sadığız Sasa'ya gidiyoruz. Neyse ee, o süreçlerde ben doğum yaptım. Araya doğum girdi. Arabayı değiştirsek mi dedik. Biz araba değiştirmek için bekletiyorduk. Çünkü Sasa e, hem temettü verdi hem çok yükseldi. Olabilir dedik. Şu an o, o ara hmm, yükseldi yükseldi. yüz seksen dokuzları falan. Bu arada bizim maliyetimiz kaç? Ee, ilk baş aldığımızda yirmi yedilerdeydi. Ee, temettü vere vere on beşlere mi düştü? <laughs> Onlara mı düştü? Öyle yani. Öyle düşünün. Bizim para beş yüz bine doğru gitti yani. on katından çok çok fazla oldu. Alalım mı? Yani o zaman alsaydık çok daha fazla olurdu. Biz de o zaman çıkmayı bilmedik. Ama yine de karımızı ettik tabii ki. Teşekkürler Sasa. Hala Sasa'nın ortağıyım. Tabii bu kadar büyük bir param yok artık ama çünkü araba aldık. Biraz borçlandık. Ee, yine de yani yatırımcı olduğun şirket sana kazandırıyorsa orayı ayrı bir seviyorsun. Ayrı bir gönül bağı kuruyorsun. Ben o yüzden Sasası olanın tasası olmaz diyenlerdenim. Yatırım tavsiyesi değildir. Ah yeter. <laughs> Anladınız yani. Yatırım tavsiyesi falan vermiyorum burada. Sadece deneyimlerimi anlatıyorum. Gözlemlerimi anlatıyorum. Çünkü sürekli takip ediyorum. Yaşadıklarımı anlatıyorum. Paramı nasıl katladığımı anlatıyorum. Siz de yani bekleyerek paranızı katlatabilirsiniz. Şu an bekleme taraftarı <laughs> değilim. Orada çekseydim çok daha yüksek bir miktarla çekerdim ama yine de e, yüksek bir miktarda çıktım yani. Paramı katlamış oldum. Çünkü Sasa gerekli temel. Ha, bu sene de verecek bu arada. Bir lotunuz sekiz lot olacak. Bedelsiz onayı geldiği an yakındaki gelir diye düşünüyorum. Yakındır. Ben de o yüzden bekletiyorum. yüz lot aldım. yüz yirmi beş lot aldım. yüz yirmi beşi alınca herhalde bin lota tamamlanıyor. Aldım, bekletiyorum hani. O ayrı. Onun yeri ayrı. O bin lot seneye iki bin lot olur. Gene çoğalır. Yapmaktan zarar gelmez. Çünkü fiyatı düşük. Fiyatı beleş. Hani F K değerine göre yüksek gösteriyor bu arada arkadaşlar. Ama hani şu an Sasa'nın ederi on yirmi lira arası. F K değeri o zaman normale biner deniliyor. Ama ben Sasacıyım. Seviyorum. Çünkü hani oradan para kazandığım için tabii ki seveceğim. Ne yapacaktım ya? İnkar mı edecektim? Evet arkadaşlar. Sasa'da böyle paramı çoğalttım.
Evet, saçımı da böyle topuz yapınca şey oluyor. Yeni başlayacak arkadaşlar. Paralarını bir anda yüklemesinler. Hani düşebilir, yükselebilir. Üzülmeyin diye söylüyorum. Bu arada borsa şu an alım fırsatı veriyor. Düşüyor, borsa gitti. Artık borsadan bir şey alınmaz demeyin. Ben ne zaman, şu an ana param olmadığı için çok fazla yatıramıyorum. Ama ana param olsaydı beş hisse belirlerdim. Mesela kendine beş şirket belirle. Enerji şirketi, petrol şirketi, Tüpraş. Her yıl bu arada temettü veriyor. Veriyor. Her yıl veriyor. Bazen yılda iki veriyor. O nakit olarak veriyor genelde. Bölünme olur mu bilmiyorum. Daha bölünmeye denk gelmedim. Tüpraş'ı iki yıldır keşfettim. İki yıldır ım, temettüsünü yiyorum yani. Bu arada yüksekten alıp da zarar edip temettü yemiyorum. Bunu yapanlar da zarar ettim, temettü oraya gitti, ne işe yaradı diyorlar ama ben düşükten aldığım için hem çıkıyor oradan kar ediyorum, hem de temettüsünü alıp cebe oradan kar ediyorum. Bunu yapın arkadaşlar. Sonra zarar ettim demeyin. Yani şu an borsa bayağı bir ekside. Ama büyük yatırımcılar ne yapıyorlar biliyor musun? Topluyorlar. Sattılar yukarıdan. Biz seyrettik. Mecbur bekleyeceğiz. Satmadıysan bekleyeceksin. Başka çaren yok. Sat, zararına mı satacaksın? Satabilirsin. Seçim senin. Malını büyük yatırımcılara kaptırmak istiyorsan satabilirsin. Ben iyiliğinize konuşuyorum. Şu kızdan da akıl mı alacağız diyenler oluyordur. Çünkü hani hem küçük hem kız olarak gördükleri için, kadın olarak gördükleri için. Bence almalısın. Bence borsayı bilmiyorsan bir bilene sormalısın. Ha bu arada dallanma, budaklanma. Kendi aklınla iş yap. O, ya çünkü bana da çok diyen oluyor. Şunu al, bunu al, bunu al. Bakıyorum. Bunu al diyorsa takip listeme alıyorum. Belki bir ay boyunca psikopat gibi o hisseyi takip ediyorum. Bu arada e, çok yükselen de oluyor. Pişman olmuyorum. Niye de? Çünkü bir daha olacak. O fırsatı bir daha verecek bana. Bir daha gelecek o fırsat. Ben onu araştırmadan alsaydım üzülürdüm.
Öyle. Çok da başınızı ağrıtmak istemiyorum. Bugünkü konum çünkü e, nasıl paramı yükselttiğimdi. Bunu işlemiş olduk. Başka başka şeylere de girmiş <laughs> oldum. Sonuç olarak ben paramı bu şekilde yükselttim. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. En başta canım babama. Ondan sonra Sasa'ya. Ay. Konuşamıyorum. Çok uykum var. Günlerdir uykusuzum. Artık gidip uyuma vakti diyorum. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Böyle videolar gelecek. Çünkü borsayı yakından takip ettiğim için, sevdiğim için sizlerle de takip edebiliriz diye düşünüyorum. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Ve anlattıklarım, yine söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.